Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne çizeceksiniz bize?
Merhaba.
Adam. Adam çizeceğiz, ev çizeceğiz, çimen çizeceğiz.
Evet. Evet.
Hadi çizin bakalım.
Tamam.
Cengiz ne çiziyorsun sen?
İki.
Ey, ey abi, abileri bunlara. Hayır böyle olmaz seninki çok kötü olmuş.
Ben.
Bir dakika ne çizdiniz? Kaldırın. Oo.
Ben.
Bak bana bak.
Cengiz'im sen ne çizdin?
Tap.
Kalp. Sevgi sen?
Em adam çimen.
Selvi sen ne çizdin?
Kelebek.
Aferin size.
Kaç puan?
Hmm, düşüneyim. 5 puan veriyorum.
Ben, ben bana kaç puan veriyorsun?
Ben bitirmedim var benim
5.
Beş.
ödevim.
Ben bir tane daha yapacağım. Tamam.
Ok mu fırlatacaksın?
Evet. Bu değil o o on ama.
Hadi. O oynama.
O on. Ya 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 benim.
Oo. Hadi.
Ben ya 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 iler K K.
Şimdi bir tane daha at.
Şimdi.
Nasıl yapıyorsun bakayım? Oo.
Aa! Sıra bende.
Hayır sen yapmadın. Abla ben az önce yapmıştım.
Hadi.
Hayır ben yapmadım.
Dur bir tane daha attıktan sonra sevgide.
Üç tane atacağım.
Evet, hadi.
Hayır. Üç tane değil. İki tane de değil bir.
Oo.
Sıra bende.
Sıra sevgide.
Sıra bende.
Hayır.
Büyük.
Şimdi sıra sevgide. Hadi.
Büyükler bunlar.
Abla sen yapabiliyor musun diye.
Biliyor ki.
Biliyor musun?
Ya olmadı.
Öyle değil.
Al. Güzel. Hayır. Sen yere koy.
Hadi sıra 2'de. Hadi.
Koltuğu.
O da Neden buradan? Bak buradan. Bir, e, bir ottan tutacağım, bir ipten tutacağım. Bak. Oo, olmadı.
Hadi. Bu üçüncü.
Bir tane. Bu da üçüncü. Evet, dona bana. Sonra Cengiz'de. Evet. O, onu da zaten ba- bana geliyor. Onları al bana ver. Onları al bana ver. At.
Hadi.
Hı, ver.
Çek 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 at. Oo.
Onu, onu al bana ver. Ya ben yapacağım ama.
Hadi.
Ya ben de biraz bahçe.
Sıra Selvi'de.
Ay şimdi bende.
Sen de mi? Tamam.
Sonra der bir de. Ben yapınca.
İnşallah yapacağım Cengiz. Ben bunu.
Unutmu, unutmuştum caca mı bu derli?
Evet.
Saçlarımız Oynuyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Ay gel oynayalım. Gel oynayalım.
Davul.
Çak çak çak. Hadi çak çak çak.
Ha.
Ha ha ha.
Aa, ses gitti.
Ceviz adam.
Hadi durun.
Aa, günleri.
Bek.
Gözlerinle Sol yanımda Boşluk hissinin yanında bir sinirle Ben seninle Bilmem mi
Beş. Beş.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Bunu Leyla ablamla Hatice ablam da biliyor.
Ah,
Günlerdi.
Hissettiğim bu şeyler yarım mı kaldı?
Aa,
Yaramadı bak beni bitiren Şeyine de aşk yola getiren Bize niye yön veriyor şüpheler Bunu sence
Kapatalım artık. Kapatalım bence değil mi?
Evet. Bay bay. Tamam ucumuza yapacağım açacaklar. Hiç bitmedi anamı da. Aa güzel olmuş. Tamam ucumuza çıkacak. Dur. Bu da var. İçinde yumurta var. Olmuş. Tabak, tabak burada da. Donuma da ya. Çocuklayacağım. Tamam ucumuza.
Şimdi.
Oo ben bir dondu.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de size meyve hazırlıyorum. Ben ben dondu geldi evime. Ben de.